Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kartopu oynamaya geldik arkadaşlar. Gerçekten çok heyecanlı bir video. Ve ablamla Ümit'e de bakın şöyle. Bakın şöyle.
Kalbine tam yapıyor mu?
Kardan adam yapıyormuş Ümit arkadaşlar. Şöyle bakın. Olmaz. Bakın ve böyle her tarafta bembeyaz arkadaşlar.
Biraz fotoğraf çekinelim, onları da gösteririz arkadaşlarımıza.
Bembeyaz.
Arkadaşlar şu anda Bursa Uludağ'dayız.
Olur. Aynen öyle arkadaşlar.
Ben de aynı videoyu çekiyorum. Beğenmeyi unutmayın.
Beğenmeyi unutmayın gerçekten arkadaşlar. Herkes derken her taraf bembeyaz ya. Çok güzel arkadaşlar gerçekten.
Hadi fotoğraf çekinelim ya.
Süper. Aynen öyle. Fotoğraf çekinelim ve sizlere de gösterir miyim göstermez miyim bilmiyorum arkadaşlar. Bir de çok soğuk. Baba bakıyor. <laughs> Gerçekten çok güzel ya. Mis gibi koşuyoruz şöyle mis mis. Çok güzel ya, çok çok. Ay, özgürlük senin ruhun ya, çok güzel. Gerçekten ya, süper. Fotoğraf çektiklerimizi de size gösterdim arkadaşlar. TikTok'lar da çektim arkadaşlar. Yani Ümit de şöyle yuvarlanıyor, ediyor. Ümit, kardan adamın oldu mu?
Aramadı.
Olmamış. Bakın. Şöyle olmuş ama maalesef bunu atayım mı sana? Şimdi birisine gelirse. Ümit. Bak arkadaşlar atıyorum bir saniye.
Kum gibi bunlar ya.
Arkadaşlar şöyle şunlara bakın, bir de ayak izlerine babam atıyor. <laughs> Annemle babam da oynuyor. Ümit de kardan adam yapmaya çalışıyor. Ama bebeğim bak yerlerden de topla. Bakın arkadaşlar. Şöyle hemen bakın ya. <laughs>
Aslı'yı bir türlü vuramadım. Nermin'i vurdum.
Babam beni vurmaya çalışıyor ama arkadaşlar bir türlü vuramıyor. Sizlere arkadaşlar hemen şöyle gezdiriyorum. Bak şurada demirlikler var arkadaşlar. Ve şurada da çayırlar falan var. Şurada da annem babam falan var. Ve Ümit'e bakın arkadaşlar. Süper ya. İzi kaldı ya. Gerçekten bak. Elini öyle yapma.
Ya böyle böyle bak böyle yanlama olacak.
Bak şöyle yanlama. Şöyle.
Hı.
Öyle. Aferin. Çok güzel oldu. Gerçekten. Bir de sen beni çeksene. Heh.
Böyle takla atarak böyle.
Tatlat.
Yuvarlanarak çek onu.
Al gel yuvarlanarak çekeyim seni.
Gel buradan yuvarlan bak.
Gel buradan yuvarlan. Geç. Geç geç. <laughs> Yuvarlanıyor. Kardan adam gibi, top gibi. Gerçekten arkadaşlar.
Gel şapka gitmez onları çakarız ya.
Arkadaşlar şöyle uzanıyorum ya, çok güzel. Şöyle şurada da ağaçlar var arkadaşlar. Şöyle adımlarımız var. Hep biz burada gezindik. Şöyle baksana, yılbaşı ağaçları gibi böyle koşuyoruz ya. Çok güzel arkadaşlar. Bakın şöyle çayırlar var demiştim ben size. Yani böyle bak onlarda da şeyler, arabalar falan geziniyor. Öyle şurada da kulübe var. Yani burada da işte demirlikler var demiştim. Bakın şöyle arkadaşlar. Ümit atacağım. Evet. Ümit geliyor. Annem de poz veriyor. Ümit arkamdan vuramadı. Gol alamadı maalesef. Dur, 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 dur. Ya çok güzel. Şöyle de otururum. Adımlara bak, adımlara. Şöyle, şöyle. Süper ya, süper. Oh, <laughs> Ümit yuvarlanıyor arkadaşlar hep ya. Gerçekten ya. Çok güzel. Arkadaşlar bu arada kusura bakmayın, böyle telefonum böyle yere düştü ve bembeyaz gözüktü arkadaşlar. Ama korumalık tabii ki de var arkadaşlar yani. Onun için yani kusura bakmayın. Şu adımlara bakın arkadaşlar. Hep biz burada yürüdük, bakar mısınız? Çok güzel ya, bembeyaz. Bakın şöyle ağaçlar, her taraflar var arkadaşlar. Bu sizce kimli? Elimiz, Ümit'le ikimiz. Arkadaşlar benim de ellerimde eldiven var da böyle dondurulmuyor videolar falan. Onun için arada sırada çıkartıyorum. Bakın dur dur. Ay ellerim üşüdü biraz ama olsun. Şöyle kardan adama bakın arkadaşlar. Ama zeytini düşmüş. Gözü düşmüş yani.
Ama biz yapmadık.
Aynen öyle, biz yapmadık arkadaşlar. Çok güzel. Merdivenlerden çıkıyoruz. Çok güzel.
Böyle. Bakın bakın bakın. Evet arkadaşlar, artık videonun sonuna geldik. Bu arada arkadaşlar ablam Uludağ falan demişti ama aslında Uludağ falan değil arkadaşlar. Söyleyecektim ama dilim vermedi arkadaşlar gerçekten. Onun için yani Uludağ değil, ben size bunu söylüyorum arkadaşlar.
Ben sadece şakadan demiştim arkadaşlarım öyle. Ben öylesin hani aynı Uludağ'a benzediği için manzara.
Aynen öyle, bembeyaz olduğu için ama değiliz bak arkadaşlar, söylüyorum. Evet arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Aynen kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Beni destekleyebilirsiniz arkadaşlar. Sizleri çok ama çok seviyorum. Umarım izlerken zevk almışsınızdır, eğlenmişsinizdir. Eğer daha kanalıma abone değilseniz abone olun ve beklemede kalın. Sizleri seviyorum, hoşça kalın.